Evet, bir işimizin daha sonuna çok şükür geldik. Şapını döktük. Mermerler bitmiş. Buradan terasımız. Buradan içeri giriyoruz. altmışa güzel seramikler. Maşallah büyük banyosu. Siyah Star Galaxy basamaklarımız da bitti. Şöyle daha şu şekilde görüntü güzel olsun. Şurası da mutfak. Maşallah. kırk beş elli metrekare. Şurada gördüğünüz salon. Derzini çekmişiz ama daha silimini yapmamışız. Durmuş Dekorasyon tercih ettiği için Cemil Bey'e teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun kendisine şimdiden dileriz. Herkese selamlar.